Evet, size bir örüntü problemi 3 farklı yolla çözeceğim. Sorumuz şöyle. İşte birim kareler yan yana getirilerek modeller oluşturuluyor. Sorumuzun aslı şu. Şekildeki modeller birim karelerden oluşturulmuştur. 15. adımda kaç birim kare bulunur diyor. Şimdi arkadaşlar bu şöyle olacak. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Birinci adımda 5 adet. İkinci sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bundan da 13 adet var. Burayı sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 adet de burada var. O zaman biz şöyle diyelim. 5, 13, 25. 5, 13, 25 bu şekilde devam eden bir dizi var. Şimdi bu dizi bir parabolik dizi oluşturur. Yani ikinci dereceden bir dizidir. AN eşittir A çarpı n kare artı B çarpı n artı C. Buradan yani şunu diyebiliriz. A1 eşittir 5, A2 eşittir 13, A3 eşittir 15. O zaman şöyle diyelim. Biz n'e 1 verelim. N eşittir 1 olsun. 1 olduğunda ne olur? A artı B artı C eşittir. Birinci terimin toplamı 5'e eşit. O zaman A artı B artı C 5 olur. N'e 2 veriyorum. N'e 2 verdim. Buradan ne oldu? 4A artı 2B artı C eşittir 13 gibi bir denklem. Bunlara da numara verelim. Denklem 1, denklem 2 olsun. N eşittir 3 için 9A artı 3B artı C eşittir 25. Buna da denklem 3 diyelim. Şimdi ikinci denklemden birinciyi çıkarırsam A artı 3A artı B eşittir 8 gibi bir sonuç bulurum. 3'ten de 2'yi çıkarırsam 5A artı B eşittir 12. Birinci denklemi de eksiyle çarpar taraf tarafa toplarsam buradan 2A eşittir 4'ten A'yı ben 2 bulurum. A 2 olursa Buradan 6, B de 2 olur. Sonra A artı B artı C eşittir. 5'te de A'ya 2, B 2, C'de bilmiyorum eşittir 5'ten C buradan 1 olur. Şimdi bulduğumuz bu değerleri yerine yazarsam AN dizisini 2n kare artı 2n artı 1 şeklinde bulmuş olurum. Şimdi şöyle diyeceğiz. 25. ya kaçıncı? 15. terim sorulduğuna göre n'e 15 verelim. A 15 eşittir. 15'in karesi 225. 2 ile çarptım. 450 artı buradan 15 çarpı 2'den 30 artı 1'den sonuç 481 olur. Buna gelin biz birinci yol diyelim. Birinci yol. Birinci yol. İkinci yola gelelim. İkinci yol. İkinci yol. Şimdi ikinci yolda da şöyle bir kural bulmaya çalışalım. Birinci adım 1 artı 2'nin karesi. Yani sonucu ne yapar? Bizi 5'e götürür. İkinci adımda 2'nin karesi artı 3'ün karesi eşittir 13. Üçüncü adımda bir fazlalaştırıyorum. 3'ün karesi artı 4'ün karesi eşittir 25. O zaman böyle bir düzen var. 15. adımı da ben nasıl yazarım? 15'in karesi artı 14'ün karesi şeklinde yazdığımda bu da bizi 15. terime götürür. Bu 225, 196 toplamı da 481 olarak ikinci yolla bulmuş oluruz. Üçüncü yolumuz da şöyle olur. Üçüncü yolla da şöyle çözeyim size. Bunlardan hangisini tercih ederseniz onunla çözmüş olun. Şimdi bunu şöyle diyeceğim ben. Şimdi ilk ifademiz nedir? A1 A1 5 A2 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 kaçtı? A2 ne oldu? 13 müydü?
A3 neydi? A3 15'ti. O zaman biz bunu şöyle yapabiliriz. A2 eksi A1, sonra A3 eksi A2, A4 eksi A3. Şimdi farklar ne yapar buradan? 8. Buradan fark ne yapar? A3'ten A2 çıkardım. 12. Sonra şu burası ne yapar? 4'er farkla gittiği için burası 16 olacak. Böyle devam edip gidiyoruz. En son A15 eksi A14 deriz. Bu da 8 ile başlayıp 12, 16 bu şekilde gittiğinde 14. terim 60 olur. O zaman biz bunları şöyle taraf tarafa topladığımızda bununla bu gider, bununla bu gider, o gider. En son A15 eksi A1 eşittir. Ne olur? 8 artı 12 artı 16 artı nokta nokta artı 60 diyoruz. Şimdi biz bunu şöyle yapabiliriz. Deriz ki bu nedir? 8'den başlayıp 4'er farkla gidip 60'a kadar olan sayıların toplamı neydi? Hemen bunu şöyle söyleyeyim. A15 eksi A5, A1 kaçtı? 5'ti. Burada da şunu söyleyeceğiz. Ortalama çarpı sayı adedi. Ortalamamız nedir? 60 ile 8'i topladık. 68 yarıya böleceğiz. 68 çarpı sayı adedi nedir? 68 bölü 2 bir de çarpı sayı adedi de 14 olur. Şunları çarptığımızda evet sadeleştiriyoruz. A15 eksi 5 eşittir. Buradan ne yapar? 68 ile 7'yi çarptığım zaman 476 eder. 5'i de öbür tarafa gönderdiğim zaman A15 eşittir 481 sonucunu elde ederiz. 3 tane farklı yolla çözdüm. Tercih size ait. Hangisini beğenirsiniz o şekilde çözün.